Uzaklardan, tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından.
1, 2,
1,
2,
3,
3,
4.
4.
Teletubbies.
Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı.
Tinky Winky, Dipsy, Lala,
Tinky Winky, Dipsy,
Lala, Po,
Po, Teletubbies.
Teletubbies.
Merhaba desenize.
Merhaba.
Tinky Winky, Dipsy, Lala, Po, Teletubbies.
Teletubbies. Sarılın sıkı sıkı.
Nereye gitti bu Teletabiler?
La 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 la. Aa, merhaba.
Teletabi diyarında bir gün Lala diğer bütün teletabilere sarılmaya karar verdi.
Aa, ay yaşasın. Sarılalım sıkı sıkı. Sarılalım sıkı sıkı. Sarılalım sıkı sıkı. Oh. Ay, sarılalım sıkı sıkı. Sarılalım sıkı sıkı. Merhaba.
Öncelikle Lala gidip Po'ya sıkı sıkı sarıldı.
Merhaba. Merhaba. Sarılalım sıkı sıkı. Hadi bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Hadi. Hoşça kal. Güle güle. Aa, bir daha, bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Hadi bir daha. Bir daha. Ay çok güzel. Ay çok güzel. Hoşça kal. Güle güle.
Merhaba.
La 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 la.
Lala daha sonra Dipsy'yi kucakladı.
Aa, Dipsy, sarılalım hadi sıkı sıkı. Dipsy. Hey Dipsy. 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 Dipsy.
Buradayım, buradayım. Lala, Lala. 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 Lala.
Dipsy.
Lala.
Hey.
Hey. <laughs> Hadi sarılalım sıkı sıkı. <laughs>
Hadi. Hoşça
Güle güle. Lala. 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 Lala.
Evet.
Bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha, bir daha.
Aa. Aa.
Hoşça
Güle güle.
La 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 la.
Daha sonra Lala, Tinky Winky ile sıkı sıkı sarıldı.
Aa, şimdi sırada Tinky Winky var. Tinky Winky. Aa, Tinky Winky. Aa, ama nerede? Tinky nerede? Aa, Tinky Winky. Nerede bu? Aa, Tinky Winky. Tinky Winky gitmiş, yok. Oo, oo. Tinky Winky.
Merhaba. Lala.
Ay Tinky Winky. Sarılalım
Sarılalım sıkı sıkı.
Oo.
<laughs> Hoşça kal.
Güle güle.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Ay Tinky Winky bir daha, bir daha.
Merhaba Dipsy.
Merhaba Tinky Winky, merhaba Lala. Hadi sarılalım sıkı sıkı.
Teletabiler birbirlerini çok severler.
Evet, evet, bir daha.
Hadi.
Sarılalım sıkı sıkı.
Aa!
Tinky Winky.
Dipsy.
Lala.
Aa, Tinky Winky.
Bakın.
Yaşasın.
Aa.
Bakın.
Merhaba, merhaba.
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 Merhaba, merhaba, merhaba. Bugün ormanda yürüyeceğiz. Tamam mı? Benim adım Paul Finder. Ben 5 yaşındayım. Bu da benim sevgili kız kardeşim. Henüz 2 yaşında. Hadi gidelim. Ve bu da Deniz. O bizi bugün ormanda yürüyüşe çıkaracak.
Aa bakın, bakın burada su var. Buradan geçemeyiz ki.
Ormanda gezerken küçük bir havuz bulduk. Bakın ben geçiyorum.
Ama ben geçemem değil mi?
Yo hayır, geçersin.
Aa şuna bakın, orada bir kurbağa var.
Elimize sopalarımızı aldık. Ve havuza kendimiz için bir yol yapmaya çalıştık.
O zaman geçebiliriz.
Ama bana yardım etmelisin Pamela. Deniz büyük bir ağacı kaldırınca altından solucan çıktı.
Hey çocuklar, Paul, Pamela gelin. Bakın burada ne var.
Ağacın altına bir sürü garip yaratık gizlenmişti. Şuna bak nasıl da kaçıyorlar. Daha önce hiç solucan görmemiştim.
İsterseniz bunu elimize alalım çocuklar, ne dersiniz?
Hayır hayır, ben almak istemiyorum. Bu daha güzel.
Yavaş olun çocuklar, onları korkutmayalım. Yoksa birden ortadan kaybolurlar.
Ben de dokunabilir miyim?
Evet ama çok yavaş ol, tamam mı canım? Çok yavaş.
Ay ne kadar yumuşakmış. Sanki kopacak gibi.
Korkmuyor musun? O zaman ben de alacağım. Ama ben de almak istiyorum dedim. Daha büyüğünü bulursak onu da elimize alırız.
Oh hayır, benim elimdeki en güzeli. İşte bu. En güzeli bu.
Başka bir tane bulalım mı?
Olur.
Benim var zaten ve en güzeli de bu. Orada iki tane var. Aa, altından bir tane daha çıktı.
Bu kadar yeter. Artık onları yuvalarına koyalım değil mi? Hoşça kalın solucanlar.
Evet, hoşça kalın solucanlar. Hadi gidelim artık.
Peki hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Güle güle.
Aa, güle güle. Güle güle.
Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha.
Evet, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. <laughs>
Merhaba.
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 Merhaba. Bugün ormanda yürüyeceğiz. Tamam mı? Benim adım Paul Finder. Ben 5 yaşındayım. Bu da benim sevgili kız kardeşim. Henüz 2 yaşında. Hadi gidelim. Ve bu da Deniz. O bizi bugün ormanda yürüyüşe çıkaracak.
Aa, bakın, bakın, burada su var. Buradan geçemeyiz ki.
Ormanda gezerken küçük bir havuz bulduk. Bakın ben geçiyorum.
Ama ben geçemem değil mi?
Yo hayır, geçersin.
Aa, şuna bakın, orada bir kurbağa var.
Elimize sopalarımızı aldık. Ve havuza kendimiz için bir yol yapmaya çalıştık.
O zaman geçebiliriz.
Ama bana yardım etmelisin Pamela.
Deniz büyük bir ağacı kaldırınca altından solucan çıktı.
Hey çocuklar, Paul, Pamela gelin. Bakın burada ne var.
Ağacın altına bir sürü garip yaratık gizlenmişti. Şuna bak nasıl da kaçıyorlar. Daha önce hiç solucan görmemiştim.
İsterseniz bunu elimize alalım çocuklar, ne dersiniz?
Hayır hayır, ben almak istemiyorum. Bu daha güzel.
Yavaş olun çocuklar, onları korkutmayalım. Yoksa birden ortadan kaybolurlar.
Ben de dokunabilir miyim?
Evet ama çok yavaş ol, tamam mı canım? Çok yavaş.
Ay ne kadar yumuşakmış. Sanki kopacak gibi.
Korkmuyor musun? O zaman ben de alacağım. Ama ben de almak istiyorum dedim. Daha büyüğünü bulursak onu da elimize alırız.
Oh hayır, benim elimdeki en güzeli. İşte bu. En güzeli bu.
Başka bir tane bulalım mı?
Olur.
Benim var zaten ve en güzeli de bu. Orada iki tane var. Aa, altından bir tane daha çıktı.
<laughs>
Bu kadar yeter. Artık onları yuvalarına koyalım değil mi? Hoşça kalın solucanlar.
Evet, hoşça kalın solucanlar. Hadi gidelim artık.
Peki hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hadi.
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 Hoppa.
Hoppa.
Hop.
Aa. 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 Hadi bir daha, bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha. Aa. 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 Aa.
Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı.
Hayır, olamaz.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Lala.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın. B.
Hayır.
Hayır.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Lala.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Batarken güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı teletabilerin.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.